Grup Çalışma Odası. Rezervasyon Sistemi. Kullanıcılarımızın dikkatine. Oda rezervasyonu için ilk şart kütüphaneye üye olmanızdır. Kütüphaneye üye değilseniz önce kütüphanedeki personelden yardım alarak üye olunuz. Kütüphaneye üye iseniz en az 3, en fazla 5 kişi olmak şartıyla grup çalışma odasından yararlanabilirsiniz. İçerikte gösterilen adımları sırasıyla ve dikkatli bir şekilde gerçekleştiriniz. Rezervasyon işlemini gerçekleştirememeniz durumunda kütüphane ile iletişime geçiniz. Karabük Üniversitesi Kütüphane web sayfasına giriş yapınız. Yukarıda yer alan, katalog tarama ve oturum açma menüsünden, oturum aç bölümüne tıklayınız. Açılan sayfanın sağ üst köşesinde yer alan, rezervasyon bölümüne tıklayınız. Bu bölüm mobil cihazlarda alt alta 3 çizgi açılır pencere şeklinde görünür. Rezervasyon bölümüne tıkladıktan sonra solda yer alan, oturum aç kısmındaki bilgileri doldurarak giriş yapınız. Üye kodunuz, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızdır. Unutmayınız. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra, sol üstte köşede yer alan açılır pencereden rezervasyon bilgilerini seçiniz. Hangi katta çalışmak istediğinizi, rezervasyon tarihini, rezervasyon saatini ve grup çalışma odasını seçiniz. Rezervasyon bilgilerini doğru bir şekilde doldurduğunuzdan emin olunuz. Rezervasyon bilgilerini doldurduktan sonra, sağ tarafta temsili olarak gösterilen yeşil renkler boş koltukları temsil etmektedir. Rezervasyon için bu alanlara tıklayınız. Yeşil alanı seçtikten sonra gruptaki diğer bireylerin üye kodlarını giriniz. Gruba eklemek istediğiniz her yeni üye için artı sembolüne tıklayınız. Bilgilendirme metnini dikkatli bir şekilde okuyunuz. Son olarak, rezervasyonu onayla kısmına tıklayarak rezervasyonu tamamlayınız. Ayrıca rezervasyonlarınızı iptal etmek için hesabınızdaki üye işlemleri bölümüne giriş yaptıktan sonra rezervasyon kısmından iptal edebilirsiniz. İptal işlemini rezervasyon saatinizden en az 3 saat önce gerçekleştirebilirsiniz.